80 Günde devri alem bölüm 7.
Sen aklını mı kaçırdın? Neden şarkı mırıldanıyorsun?
Benim yetiştiğim kültürde müziğin seni tüm dertlerinden kurtardığına inanılır. Umarım bizi de bundan kurtarır.
Şarkı söyleyerek kurtulabilecek türden bir sorun olduğunu sanmıyorum.
80 Günde devri alem daha maceracı bir hale almış. Passepartout ve Müfettiş Fix şimdi korsanlar tarafından ele geçirilmiş ve Hong Kong'dan uzaklaşan bir gemidelermiş.
Aa, Monsieur, biliyorum o şimdi beni arıyor.
O hırsız kimseyi aramıyor.
Neden ona böyle deyip duruyorsun?
Oh, sana nedenini söyleyeceğim.
Müfettiş Fix soruşturmasını Passepartout'a anlatmaya başlamış. Öte yandan hala Hong Kong'da
İşte geldik. Adres burası. Burada size veda ediyorum Bay Fogg.
Prenses.
Bay Fogg, kuzenim Gigi'yi bulamadığımız için mutlu musunuz?
Ha? Ne? Hayır, tabii ki değil. <clears throat> Yani yaşlı kadın bize JJ'in Avrupa'ya gittiğini söyledi. Yani bahsimi bitirmek amacıyla tam olarak oraya gittiğimiz için bundan daha iyisi olamaz.
80 günde dünyayı dolaşma bahsiniz. Bunu tamamen unuttuğunuzu sanıyordum.
Aa, tabii ki hayır prenses. İtibarımı, evimi ve servetimin yarısını bu bahse yatırdım. Hedefimi unutmama imkan yok.
Ama?
Ama bu yolculuğumu ve arkadaşımı takdir etmediğim anlamına gelmez. Prenses, umarım Avrupa'ya birlikte gitmek sizi rahatsız etmez.
Mira bu nazik ve kibar adamdan nasıl rahatsız olabilirmiş?
Tabii ki etmez Bay Fogg.
Bay Fogg ve Prenses Mira, Passepartout'un korsanlar tarafından kaçırıldığından henüz habersiz olduklarından onu aramıyorlarmış ve burada Müfettiş Fix araştırmasını Passepartout'a açıklıyormuş.
İşte bu çok saçma.
Şşş, yavaş konuş.
Bu kabul edilemez. Benim mösyöm bir hırsız mı? Bir kadını kurtarmak için itibarını ortaya koyan adam mı? Binicisine koca fili hediye eden adam mı? Bu gemiyi korsanlardan satın alacak kadar parası var onun, değil mi? O çalmak zorunda değil.
Bağırma ve paradan bahsetmeyi kes. Biz kaçırıldık, unutma.
Hey, bu patırtı da ne böyle?
Pa Patırtı mı? Burada patırtı filan yok.
Hayır, hayır, tabii ki yok, hayır.
Her neyse. Hanginiz balık tutmayı biliyor?
Balık tutmayı mı? Hayır, evet dersem onlar için balık tutmaya zorlarlar. Ben bilmiyorum, hiç balık tutmadım. Beni denize göndersen bile basit bir taş bile yakalayamam. O balık tutmayı biliyor.
Ne?
Şaka mı bu? Bir erkeğin ilk bilmesi gereken balık tutmaktır. Denizde başka nasıl hayatta kalırsın? Hemen dışarı, çabuk!
Ne? Hayır, yani ben ama onun yapması. Aa, burada köpek balığı olmadığından kesinlikle emin misiniz Bay Korsan?
Aslında olmamalı.
Neden biraz daha ilerlemiyorsun ha? Köpek balığı seni yerse arkadaşım kesinlikle fark eder. <laughs>
Hayır. Ne demek kaçırıldı?
Yani korsanlar tarafından kaçırıldı.
Hayır, ne demek olduğunu biliyorum. Yani bu nasıl oldu? Polis burada mı?
Evet, burada polisin müdahalesi konusunda o kadar başarılı değiliz. 1872 yılındayız. Politik bir durum.
Ah hayır Bay Fogg. Sence Passaporti o teknede miydi?
Öyle görünüyor prenses.
Ah hayır, Bay Fogg. Şimdi ne yapacağız?
Endişelenmeyin. Passepartout güçlü ve akıllı bir adamdır. Başının çaresine bakar.
Ah, hadi Passepartout düşün. Monsieur pes eder miydi? Bu karanlık gemide oturup birinin sorununu çözmesini mi beklerdi? Son dakikalarını mı sayardı? Hayır, kurtulmak için çok bilgili aklını kullanırdı. Ve ben de öyle yapacağım.
Ve bu ilhamla Passepartout korsanların sayısı hakkında fikir edinmek için yavaşça üst güverteye bakmış.
Oh!
Daha sonra kolay bir hedef aramış. Korsan alt güvertenin girişine doğru yürüdüğü anda Passepartout onu içeri çekmiş.
Hey! Twiggy nereye gitti? Hadi git onu bul ve getir. Ben köpek balığı yemine göz kulak olurum.
Ama diğer korsan da aynı kaderi paylaşmış.
Aa!
Ne oluyor o ses ne?
Ve sıra kaptana gelmiş. O hepsinden güçlüymüş. Passepartout numarasını değiştirmek zorunda kalmış. Geminin kaptanı alt güverteyi incelemek için kapıdan aşağı eğilirken Passepartout kapıyla ona vurmuş.
Aha! Şimdi tek yapmam gereken gemiyi yönlendirmek. Eminim Monsieur Japonya yolundadır. Eğer öyleyse durun. Müfettiş Fix nerede?
Buradayım. Neden kötü şeyler benim başıma geliyor? Oh.
Passepartout geminin kontrolünü ele geçirmişken, diğer tarafta Bay Fogg Japonya'ya giden gemisini kaçırmış.
Aa, Bay Fogg, Pasaport'u aramaya o kadar daldık ki gemimizi kaçırdık. Bay Fogg, neden endişelenmediniz?
Prenses Mira, kader karşısında endişelenmiyorum. Çünkü bunu yapmak aptallıktır. Paspartu için endişeleniyorum ama içimden bir ses onunla Japonya'da buluşacağımızı söylüyor. Çoktan özel bir tekne ayarladım ve teknenin sahibi bizi Japonya'ya dek götüreceğine söz verdi.
Oh, hadi Passepartout. Bana sonsuza kadar kızamazsın. Ben bir polis memuruyum ve sadece görevimi yapıyorum.
Şşş! Beni rahatsız etme. Haritayı okumaya çalışıyorum. Japonya'ya gitmeliyiz. Bu arada sana kızgın değilim. Masumlardan şüphe etme görevini yerine getiriyorsun. Monsieur'ün bu okyanus kadar temiz ve pırıl pırıl olduğundan eminim.
Bunu göreceğiz.
Passepartout haritayı okumuş ve bir şekilde Japonya kıyılarına ulaşmayı başarmış. Güzel, güzel Japonya'ya.
Bunu alın, siz teknede kalın. Korsanlar alt güvertede bağlı. Ne olursa olsun tekneyi terk etmeyin. Ben gidip Hong Kong vapurunun buraya ne zaman geleceğini öğreneceğim.
Ama tüm bu telkin ve uyarılardan sonra Passepartout vapurla ilgili iyi haberlerle geri döndüğünde müfettiş Fix rıhtımda tek başına duruyormuş. Elinde sadece şapkası varmış ve gemi ortada yokmuş.
Ha?
Anlaşılan o ki korsanlar Fix'i yenmiş ve gemiyi geri almışlar. Ve yanlarında Passepartout ve Fix'in satın aldığı parayı ve kaynakları da götürmüşler.
Aa, siz aklınızı mı kaçırdınız?
Paranı bana verip beni o korsanlarla yalnız bırakacak kadar aklını mı kaçırdın? Her şeyi çaldılar.
Ha, ama sen polissin.
Yoksa göreviniz sadece dünya turu atan masumları kovalamak mı?
Oh, 80 günde devri alem bir aldatmaca ve bunu biliyorsun. Soygunun ertesi günü Londra'yı terk etmesi bir tesadüf mü?
Ah Tanrı aşkına! Sen ve senin soygunun, söyler misin o bankadan hangi büyük mücevher çalındı?
Onlar bana bunu söylemediler.
Neden böyle aranızda kavga ediyorsunuz?
O zaman Müfettiş Fix ve Passepartout bir şey fark etmişler.
Artık Japonya'dayız ve hiç paramız yok.
Hong Kong'dan yola çıkan tekne 3 günden önce buraya gelmez. Ah, yani Monsieur o zamana dek gelmeyecek. Dilini bilmediğimiz bu garip ülkede bir başımıza kaldık.
Ve durum buymuş. Bay Fogg ve Prenses Mira özel bir tekneyle Japonya'ya giderken Müfettiş Fix ve Passepartout zaten Japonya'daymış. Yiyecek veya kalacak yer için hiç paraları yokmuş.
Aman Tanrım, bize merhamet et.